Mehmetciğim, 2010'un ilk güzel çuprası geldi.
Merhaba, merhaba.
Darısı diğer arkadaşların başına.
Hoş geldi, hoş geldi abi.
Baksana şu güzelliğe.
Uzun süreler bekledik bu güzelliği.
Baksana şu güzelliğe.
Neredeydin bugüne kadar?
Şeyi de alsana, bir tane de demin iri bir kabalidaki aldım. O da yerde duruyor bak. Bunlar 2010 senesinin ilk misafirleri. Böylelikle 2010 kıyıda çupra mevsimini açmış bulunduk. Mehmet kolay gelsin.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Yem olarak madya kullanıyoruz değil mi hocam?
Madya kullanıyoruz.
Olacak inşallah be.
İnşallah.